Bu bölümde Cemal Demirtaş'la birlikteyiz. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı. Cemal merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Burcu.
Çok teşekkürler. Şimdi tabii Cemal, ben soruya şöyle başlayacağım. Borsa İstanbul için ilginç günlerden geçiyoruz diyeceğim ama Borsa İstanbul için aslında neredeyse her zaman dilimi ilginç de olma yolunda ilerliyor. Gerçekten öyle günlerde miyiz yoksa aslında borsada pek bir şey olmuyor? İşte kar satışları geliyor gidiyor, haber akışları ile birlikte aslında aynı resim devam mı ediyor? İlk önce bunu merak ediyorum. Ve eğer böyle değilse sence borsanın alternatifleri oluşmaya başladı mı yoksa borsa ana hikayesini sürdürmeye devam mı ediyor?
Tabii Burcu, özellikle tabii e, şu anda yine böyle sıkışma dönemindeyiz.
Hı hı.
Aslında şu anda bir makro istikrar yönünde bir eğilim var ülkede. Ve şu anda da bir para politikası uygulanıyor. İşte mali politikalar uygulanıyor. Ve aslında biz istikrara doğru gidiyoruz. Ya bu ne demektir? İşte C D S'lerin düşmesi, kredi e, koşullarının iyileşmesi. E, ve ama bunun daha başındayız. Aslında biz on yıldır borsa olarak çok düşük seviyelere kadar geldik. Yani aslında gelişmekte olan diğer ülkelere göre yaklaşık yüzde altmış dört kadar bir iskontomuz var hala. Şimdi seçimlerden sonra, ilk genel seçimlerden sonra genelse bir rally başladı borsada. Tabii kur hareketleri de oldu. Ekim'e kadar devam ettik. dört bin beş yüzden sekiz bin beş yüze. Oradan sonra bir yeni sindirme dönemi geldi. Çünkü faizler yükseldi. E, ve biz ocağa kadar da yerimizde saydık. Ocaktan sonra yine bir hareket başladı. E, şu anda geldiğimiz noktalarda yine artık sekiz bin beş yüzler değil de dokuz bin beş yüzlere, e, dengeyi kurmaya başladık. Ama şimdi hep, e, kafadaki soru şu: mevduat faizleri yüzde ellilerde elli beşlerken hisseye yatırım olur mu? Bunun cevabı bize göre kesinlikle olur. Neden? E, bunu biraz daha açmak e, gerekir.
Hı hı hı.
Yani borsa burada kalacak mı diye konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Eğer e, en gerideki e, en önemli şey e, istikrarın oluşması ve artık yabancı yatırımcının da gerçekten düşünmeye başlaması. E, yabancı yatırımcı için de kur istikrarı ve faizlerle birlikte e, para girişini destekleyecek bir ortam oluşması. E, ve biz şu anda bu ekonomi programı uygularken tabii ki zorluk dönemi, şimdi iç taleple büyüyen ekonominin biraz böyle yavaşlama döneminden geçeceğiz. E bu arada da acaba bize ihracat yardımcı olacak mı diye bakıyor olacağız. Ama yine şunu söyleyeyim, istikrar tarafına bakarsak hep bir yıl ötesine bakabilmemiz gerekiyor. Çünkü faizleri siz iki ay, üç ay yüzde beş beş alabilirsiniz aylık mevduata bağlı. Ama bu istikrarla ilgili ışık doğduğu vakit, ileriye dönük beklentiler toparlandığı zaman o zaman bu iskontoları şirketlerde görmeyeceğiz. Yani uzun lafın kısası, evet meşakkatli günlerden geçiyoruz. Bunu e, yerel seçimlerden önce de gördük.
Yerel seçimlerden sonra aslında yine netleşti önümüzdeki dönem. Yani birçok konuda proaktif olarak hükümetin ekonomi yönetiminin açıklama yaptığını görüyoruz. Merkez Bankası seçimler öncesinde bile hareket yaptı. O nedenle bu durum tabii zorluklarla birlikte geliyor. Manik depresif hava her zaman devam ediyor. Özellikle işte İsrail konusu, İran konusu. Burada biz açıkçası tabii ki jeopolitik konularda yorum zor ama sanki orada bu önümüzdeki dönemde biraz daha sakinleşmenin hakim kılınacağını ki genelde destekleyici ülkelerin o yönde hareket ettiğini de görüyoruz. Biraz bunu sindireceğiz bayram sonrası. Şu anda biz gerçekten de birçok yerde fırsat olan noktalardayız. Bu fırsatı derken insanlara biraz başta şey geliyor, zor geliyor. Ya ne fırsatı, işte faiz yüzde ellilerde. Fakat bu şirketleri düşünürseniz Türkiye'nin en önde gelen şirketleri, belki işte elli yıllık şirketler, belki altmış yıllık belki olabilir, yani yirmi yıllık olabilir. Bunların marka değeri çok yüksek olan şirketlerin bile değerlerinin çok ucuz noktada olduğunu görüyoruz. Özellikle yurt dışına göre. E şimdi bu denge içerisinde evet iç talep biraz yavaşlayabilir, biz dengeleme süreci olur. Ama hem yabancı yatırımcı ki Ocak'ta da hep konuşuyordu hatırlarsan, e, onun o kadar şey olmadığını gördük.
Hı hı.
Şimdi sanki gerçek ortam oluşuyor yabancı tarafı için. Tam yerlinin biraz daha yorulduğu noktada yabancı eğer özellikle doğrudan yatırımları da görürsek zaman zaman konuşuluyor ya işte banka satın alabilirler, sanayi şirketi. O hele tam bize destek verecek konu olacak. Çünkü doğrudan yatırımcı gelmeye başladığı zaman o zaman resimde hukuki konularda da güven oluşmaya başladığı anlamına gelecek. O nedenle evet zor günler, yani biz işte sabit T L varlıklar, bu arada genel konsensus da o yönde. T L varlıkta kalınmalı deniyor, doğrudur. Ama burada yine e, hem bir B E S sistemini de unutmayalım. Ekonomimizde artık bir e, yatırım, yapısal reformlar deriz ya, bence geçmiş yıllarda yapılan en önemli e, yapısal reform B E S sistemi oldu. Bireysel emeklilikle birlikte aslında bizim birikim yapmaya başlayan bir ülke haline geldik. O da bizi koruyor.
Hı hı.
Tabii ki e, değişik hisselerde, çok spekülatif hisseler de oluyor.
Hı hı.
Gerçekten çok uz- uzak durulması gereken ultra pahalı olanlar. Bunları ayrıştırmak için hep uzmanlarla bence görüşülmesi gerektiğini, fikir oluştu, onu düşünüyorum. Ama genel olarak şu anda yine biraz böyle bayram sonrası jeopolitik konular ışığında biraz şey yaptık, biraz sıkıldık belki ama bence bir enerji birikmesi oluyor. Hatta geçen bayramdan önce sanırım bir böyle hareket başlamıştı.
Ee, sonra biraz sekteye döndü birkaç gündür ama önümüzdeki günlerde e, makro istikrar satın alınmaya devam edildikçe göreceğiz ki yine hisse senedi tarafı ağırlıklı olacak. Tabii T L ağırlıklı diyoruz, hisse senedi yani riskten arınmak anlamında tabii ki döviz bazlı yatırımlar da yapılabilir. Yani bu portföy her yatırımcının risk profiline göre. Ama unutmayalım ki e, yani büyük kazançlar hep böyle daha belirsizliği olan ama iyi ödevi yapılmış şeylerde, alanlarda olabiliyor. Buna da en uygun olan alan yine hisse senedi. E, ve tabii ki e, orada da gerçekten de bize çok iş düşüyor. İşte enflasyon muhasebesinde yanlış anlaşılıyor bilançolar, onu anlatmaya çalışıyorsun. İşte perakendelerde görüyoruz, kar yaratıyor, FAVÖK rakamını. Yani hepimiz bir süreçten geçiyoruz, öyle ifade edeyim. Ama burada tabii.
Şimdi tam o soruyu soracaktım ben de sana. Şimdi bu bilanço dönemindeyiz tabii. Senin de çok yakından da takip ettiğini de biliyorum. Özellikle perakende sektörünü ve değerli izleyicilerimiz özellikle bu tarafta çok merak ediyorlar. Sence açıklanan bilançolarla oluşan fiyatlamalar arasında bir boşluk var mı? Yani bilançolar yeteri kadar fiyatlanmıyor mu? Yoksa doğru fiyatlanıyor da biz beklentiyi mi biraz abarttık acaba analistler, ekonomistler ya da işte piyasada traderlar olarak? Bunu merak ediyorum. Özellikle açıklanan bilançoları bu süreç içerisinde sen nasıl okuyorsun, nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii şöyle söyleyeyim. Öncelikle enflasyon muhasebesi gelmesiyle birlikte amaları şuna göre şuna göre diye cevaplarımız çok arttı.
Hı hı. Tabii.
İnanın ben mesela işte dün akşam şok geldi. Yani diyorum ya, yani yirmi beş yıllık analistim. Çok yakından ve beş saatimi aldı. Mübalağa etmiyorum. Gerçekten anlayıp resmi ortaya koymak açısından.
Doğrudur.
Yani hiç mübalağasız konuşuyorum. Şuraya bağlayacağım. Ee, burada bilançolarda bir enflasyon öncesine göre tahmin yaptık ya biz. Onları karşılaştırmaya biraz zayıf geldiğini gördük mesela şokta. Evet, dördüncü çeyrek için çok iyi değil resim. Ama enflasyon muhasebesi sonucundaki durumuna baktığımızda net karın daha yüksek olduğunu görüyoruz ki bu realite. Ama herkes eski FAVÖK rakamına baktığı için orada yanılıyor. Çünkü parasal olmayan, parasal varlık diye bir varlık girdi bilançolarımızın içerisine. Şimdi defter değeri bir şirketin bir anda yüzde üç yüz arttı. Sermaye karlılığı tabii ki düşebiliyor bu noktada ama ya bu dinamikler içerisinde biz şuna odaklanmaya baş, bakıyoruz. Evet, yani şirket öngörülerini konservatif görüyoruz perakende dahi. Yani en güvenli sektörlerden şokunu da gördük. Bence ona da biraz reaksiyon verdi e, piyasa. Ama şirketlerde biraz daha bir asgari ücret belirsizlikleri falan biraz daha temkinli oluyorlar. Ona da anlıyorum ama biraz daha da tabii ki bu iletişim daha iyi de yönetilebilir e, açıkçası. Ama biz sonra bütün bu çalışmaları yaptıktan sonra Ee, dediğim gibi hem enflasyon muhasebesi etkisine baktık, o taraf daha iyi.
E, dördüncü çeyrek performansımızı daha zayıf gördük ama toplam resme bakarsak Türkiye'de hala gıda perakendecileri önemli bir görevi var. Gerçekten enflasyon muhasebesinde, şey enflasyonla mücadelede de bunu da altını çizeyim.
Hı hı.
Çünkü hep diyoruz ya, verimlilikle birlikte aslında fiyatlar aşağı düşüyor.
Hı hı.
Yoksa hiç kimsenin piyasada mutlak kontrolü yok.
Hı hı.
Dediğim gibi bir şeyi anlatırken ve beş saatlik çalışmayı beş dakikaya döndür, çevirmek bile inan çok zorlaştı. Ama biz burada biraz zaman aldığını görüyoruz tabii ki ve e, piyasamız çok hızlı tüketiyor. Reaksiyonları çok sert veriyor. Bazen biz de yapıyoruz. Hiç bilmediğimiz şirketle ilgili kötü diyoruz, geçiyoruz. Ama ne kadar, ne olabilir ileride? E bu değerle e, ne, nerelere doğru gidebilir? Şirketlerin marka değeri nerede? İş yapabilme kapabiliteleri.
Hı hı.
Ha tabii burada da şu önemli oluyor. Çeyreklik hareketler sert oluyor.
Hı hı.
Negatif tepki veriyor, şok. Bana göre şu anda bir alım fırsatı net olarak söylüyor. Ama biz şunu da şimdi analiz toplantısında şirketlere şunları da söyleme ihtiyacı duyuyoruz.
Hı hı.
Bakın iki çeyrek üst üste zayıflık var.
Evet.
Bunun artık biraz harekete geçilmesi. Zaten bizim inanın sermaye piyasalarının en önemli tarafı bence şu da olacak.
Hı hı.
Hem analistlere hem yatırımcılara ileri dönük şirketlerin e, deviniminde de gelişmesinde de bir katkı sağlayacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama gerçekten Burcu zorlaştı. E, ama bu süreçleri e, şey yapacağız. Şimdi bankalarda yok mesela. Eski düzen gidiyor, banka dışında var gibi gibi ama bunun işin e, içinden çıkacağız.
Hı hı.
Ama en önemli şey umarım e, iki bin yirmi altıdan sonra bununla uğraşmayacağız. Şimdi ne yaparsak yapalım bu arada enflasyon muhasebesini sevmek zorundayız.
Doğru.
Çünkü önümüzdeki iki yıl bizimle birlikte. Ondan sonraki süreçte bakacağız ama inan çok şeyler görüyorum. Yani çok bili mesela örnek yine perakende de BİM şey Migros'a baktım.
Evet.
Orada da aslında karı şey değil. Bir kötü durum yok ama herkesin alıştığı işte rakamlara yeni düzenlemeler yapmanız gerektiği zaman bu biraz vakit alıyor ama piyasada realitedir. Ee, bizim de görevimiz tabii ki buradaki farklılıkları görmek. Ha, biz de tamamen bazı şeylerin negatife gideceğini düşünürsek o zaman tabii ki görüşlerimizi değiştiririz. Oradan da imtina göstermeyiz. Ama e, dediğim gibi e, hem içeride hem dışarıda e, Burcu iyi bir şeyimiz var.
Evet.
E, unutmayın on iki yıldır biz aslında işkence çekiyoruz borsa fiyatlamaları açısından. Bunu bir köşeye koyalım. Çıkışlar biraz vakit alıyor ama e, doğru yolda gidersek o da e, daha iyi yerlere gelecek diye düşünüyorum.
Evet, biz de anlayıp anlatmaya devam edeceğiz diyelim. Cemal, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın ve sorularımızı da yanıtladığın için. Sana da güzel bir gün diliyorum.